Herkese merhaba. Burada karasinek diye bilinen ev sineği Musca domestica'nın ışığa yönelim davranışını göstermek istiyorum. Bu hayvanlar gündüzcüler. Gece saatlerinde dinlenme şeklinde, bekleme şeklinde geçiriyorlar. Bakın burada bir Y tüp olfaktometre içerisinde deney kurduk. Şu anda tüpün içerisinde duruyorlar. Ben cep telefonunun ışığını hemen gördüğünüz şu tarafa doğru geçirdim ve sineklerimizin tüp içerisinde oraya doğru yöneldiklerini sizler de görebilirsiniz. Çok kısa bir süre içerisinde çoğunluğun oraya geçeceğini göreceksiniz. Ev sinekleri gündüzcüdürler, ışığı severler, ışık alan yerlere yönlenirler. Şöyle yapayım mesela, bakın burada yine bu tarafa doğru yöneldiklerini görebilirsiniz. Şu anda kolda bir tane sinek var. Tekrar kola geri geldim. Evet, hemen birkaç tane sineğin, bakın şu anda 10 kadar oldular. Buraya doğru yöneldiklerini görebilirsiniz. Ev sinekleri gündüzcüdür ve ışığı severler. Işığa yönlenirler. Bu da onları yakalamada kullanabileceğiniz bir özellik.